Arkadaşlar şimdi ben babyyoda olacağım. Babam iş, işten gelirken babyyoda olacağım. Babam kapıyı tam açınca ben de hemen kapının arkasına saklanacağım. Sonra çıkacağım. Böyle diyeceğim. Sonra evimiz, evimize babyyoda gelmiş diyecek.
Tamam. O zaman hadi hemen Alptuğ Baby Yoda yapalım.
Evet. Arkadaşlar şimdi babyyoda oldum.
<laughs> Alptuğ Baby Yoda oldu arkadaşlar. İklim, babyyoda bardağına bakabilir miyiz? Çok güzel. Onu nasıl getirir misin Alptuğ'ya?
Ben tutarım.
<laughs> Alptuğ benim kıyafetimi giydi.
Koyayım.
Şimdi Baby Yoda'nın kolyesini gösterelim. Önce gösterelim anneciğim. Bakın. Baby Yoda'nın kolyesini takacak. Tam babyyoda gibi olacak arkadaşlar. Aslında bu benim montumdu. <laughs> Ama biz onu Baby Yoda'nın kıyafetine benzettiğimiz için direkt kafandan geçireceksin annem.
Ben de bunu.
Kafandan geçireceksin direkt. Ha? O arkaya gelecek. Öyle takman zor olur. Ben yardım ediyorum. İyi de taktık. Şöyle uzaktan da göstereyim. Arkadaşlar Alptuğ Baby Yoda oldu. Baby Yoda bardağından da su içiyor.
Hadi ben kaçtım.
<laughs> İklim kaçtı.
Hadi ben geri geldim.
Hoş geldin. Ama daha babası gelmedi. Babası gelince sürpriz yapacağız.
Arkadaşlar benim yerimde bu.
<laughs> Alptuğ arkanı dönsene anneciğim. Arkadan iğneyle tutturdum. Aslında bu benim kıyafetim.
Bakayım bakayım. Gerçekten bakayım ne yaptın? Nerede yine? Burada yine. İğne nerede?
Evet.
Göremiyorum. Nerede?
Sen göremezsin aşkım arkanda. Sen göremezsin Alptuğ.
Nerede? Nerede? Nerede?
Önünü dön bakalım, şöyle bir dön babyyoda. Babyyoda Alptuğ. Sen de kafanı okşayınca gülümsüyor musun?
<laughs>
Kulakları yok ama bir daha okşayalım. Bakalım ne ses çıkaracak. Bir daha okşuyorum.
Evet.
Gözünü açıp kapamayı da yap. <laughs> Alptuğ çok tatlı bir babyyoda oldu ya.
Ben çek şimdi.
İklim de burada küçük oyuncaklarıyla oynuyor. Değil mi anneciğim?
Bak. Bunları bunları yap.
Evet. Evet. Şimdi baban gelince kapının arkasına saklanacaksın ve sürpriz yapacaksın değil mi?
Evet.
Geldi mi? Gelmedi değil mi daha? Şş, arkadaşlar gelince.
Anne ben de saklanacağım.
Evet sen de saklan kızım, tamam.
Ama kapının arkasına.
Tamam. Daha gelmedi ama. Gelmesi yakın. Ee, sürpriz yapacağız babanıza.
Anne sen de baby odayı tut. Tamam mı? Anne şimdilik bunu bu bu Barbie'nin sesi.
Tamam.
Olur mu?
<laughs>
Olur mu? Hadi sen, sen kendine bu seni döktü. Hayır. Güle güle.
Ne diyorsun?
Ve gelişmeyi unutmayın.
Güle güle.
<laughs> Heyecanlı mısın Alptuğ?
Anne.
Aa, şu düşmüş. Tabii biz bunu saklanırken düzeltiriz değil mi anneciğim? Şöyle düzelteceğiz. <laughs> İki tane babyyoda var evimizde. <laughs> İki babyyoda da çok tatlı. Daha kapı çalmadı.
Babam zile basacak arkadaşlar. Ben hemen kapıya geçeceğim. Ben ve sonra ben kapının önüne geçeceğim. Babam açarken tam da kapının arkasında gibi olacağım.
Çok güzel. Hadi bakalım. Biz bekliyoruz. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kapı çalar çalmaz hemen tekrar videoyu açacağım. Tamam mı?
Evet.
Kapı çalıyor.
Aç.
Açalım mı? Tamam, sürpriz. Açıyorum.
Aç. Aç. Açtık. Baby Yoda.
<laughs> Sürpriz.
<laughs> Oğlum aynı babyyoda gibi olmuş ha.
<laughs> Sana sürpriz yaptık.
Aa! Kızım.
Alptuğ nasıl olmuş?
Aynı babyyoda. <laughs>
Hadi babyyoda babasına sarılsın.
babyyoda, küçük Baby Yoda.
<laughs>
Oo. Küçük minnak babyyoda. Benim oğlum hangisi?
Alptuğ Baby Yoda oldu.
Benim oğlum bu mu? Yoksa bu mu? Karıştırıyorum ya. Aa, acaba bu muydu benim oğlum? Oğlum, Alptuğ? Alptuğ, oğlum. Bu değil.
Alptuğ'un kafasını da okşa. Diye.
Alptuğ'un kafasını okşayayım bakayım. Hareket ediyor mu?
<laughs>
<laughs> Bakayım.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Alptuğ Baby Yoda oldu.
İşte buldum, bir şey buldum.
Bir şey mi buldun? Hoşçakalın de.
Bir şey zaman.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.